Arkadaşlar, bugün kol günü. Güzel de pump yakaladık ha. Kola bak. Yürü be. Sol nasıl acaba? Ha, sol da fena değil. Evet, kol iyidir, büyük kol iyidir. Bakın, kızların erkekte en çok dikkatini çeken şeydir büyük kol. Nereden biliyorsun diyeceksiniz. Yıllardır yaşadığım şey. Direkt kollarınıza böyle kondiklenirler. O yüzden kolları pas geçmeyin. Büyük kol iyidir. Ya ben kızlar için yapmıyorum filan. Hiç kimse kızlar için bu kadar eşeklik yapmaz ama o da önemli.